Bunlar ne? Boşanma belgeleri bunlar. Sen hangi ara yaptın? Neden benim haberim yok?
Yasemin otur. Anlatacağım her şeyi.
Sen o gün ofiste bana imzalattığın kağıtlar bunlardı değil mi?
Kusura bakma seni buraya kadar yordum ama hissedarlar toplantısında alınan bazı kararlarla ilgili bugün harekete geçeceğiz. Eve getirmeden hemen bitsin istedim.
Ya bu kadar çok muydu bunlar?
Bu sefer öyle oldu.
Hatta kimliğimi çantamdan aldın. O ara hallettin değil mi?
Yasemin, otur. Anlatacağım her şeyi.
Anlat.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu boşanma meselesi sadece formalite. Bazı meseleleri senin canını sıkmadan çözmek istedim. Ama madem öğrendin, ayrıntıları bilmek hakkın. Boşanmamız, bütün servetimi üzerine geçirmem sadece işle ilgili. O yüzden sakın, sakın aklına saçma sapan fikirler gelmesin.
İş mi? Nasıl iş?
Bu seferki tehlikeli bir iş. Eğer bana bir şey olursa boşandık ki aramızda bir bağ bulamasınlar. Bütün servetimi üzerine geçirdim ki geleceğin tehdit altında olmasın.
Diğer işlerinden farkı ne bunun Timur?
Bu gece büyük bir adım atıyorum. Bunu ikimiz için yapıyorum. İnan bana. Bir taşla iki kuş vuracağım. Şimdilik bu kadarını bilmen kafi. Zaten yakında her şey eskisi gibi olacak. Sana söz veriyorum. O güzel aklından neler geçiyor bilmiyorum. Ama delice bir karar alırsan seni öyle bir cezalandırırım ki hayatın boyunca unutamazsın. O yüzden ağzını kapalı tutacaksın.
Boşandığımızı sen ve ben dışında başka kimse bilmeyecek. Ben bizim için doğru olanı yapana kadar sen yanlış bir şey yaparsan bunun bedelini sadece sen değil, hepimiz öderiz. Önce Furkan.
Ya hayatım ne alakası var? Kulaklarımla duydum diyorum sana. Evet. Timur bildiğin Yasemin'i boşamış. Aynen. Neyse sen şimdi bu haberle sevin. Akşam uzun uzun konuşuruz zaten, tamam mı? Kapatmam lazım çünkü. Öpüyorum seni çok. Hadi bay bay.
Abi.
Gel Adem gel.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Kunduzi'nin yani namı diğer Ejder Arca'nın telefon yazışmaları.
Abi ben de bir şey oldu zannettim acil deyince. Neyse Ayhan, nasıl yaptın bunu? Güzel haber bu.
Abi hemen sevinme istersen. Okusana.
Arkadaşlar aradı. Bu gece buluşuyoruz.
İki kişiler değil mi? Organizasyonu ona göre yapacağım.
İki kişi. Sen mekandan haber ver. Ayarladın mı depoyu?
Evet, benim Sancaktepe'deki boş depoda olacak. Sen arkadaşlara iletirsin.
Bu kadar mı? Başka bir şey yok mu?
Şimdilik bu.
Tamam, o zaman elimizde ne var? Bir, buluşma yeri, bir depo. İki, bu bahsedilen arkadaşlar Ukraynalılar mı? Doğru mu?
Biz de öyle düşündük. Ama Ayhan'ın tereddütleri var bu mesajlar konusunda.
Abi güvenebilir miyiz bilmiyorum. Doğrudan mekan bilgisi verdi Timur Karatan.